Herkese merhabalar. yirmi Aralık Çarşamba günü arkadaşlar tüm gün boyunca Ay Koç burcunda olacak ve Merkür'le, özellikle retro olan Merkür'le zorlu bir açısı olacak. Biraz konuşmamıza dikkat etmemiz gereken, özellikle geçmiş gündemlerle ilgili konuşmalarımıza dikkat etmemiz gereken, konuşurken mücadele etmemiz gereken, imza atarken, anlaşma yaparken, insanlarla anlaşmaya çalışırken mücadele etmemiz gereken bir gün enerjisi olacak. Hemen hemen bu enerji tüm gün boyunca aktif olacak. Akşamüstü saatlerine doğru ay boşluğa düşecek ve ne yaptığımızı bilmez, ihtiyaçlarımızı bilmez durumda olabiliriz. Akşam saatlerinde ise saat dokuzdan sonra Mars'la iletişime geçmeye başlayacak ve biraz atağa geçtiğimiz, hareketli olduğumuz, işte yayıncılıkla ilgili, büyütmek, gelişmekle ilgili, girişimcilikle ilgili olumlu gündemler yaşayabileceğimiz bir gün olacak ama ağırlık